Bugün sizlere büyük bir merakla beklenen ve her sezonuyla bizleri ekran başına kilitleyen popüler dizimizin yeni sezonu hakkında bazı heyecan verici detaylar sunacağım. Bu sezon, karakterlerimizin derinleşen hikayeleri ve karşılaşacakları yeni zorluklarla dolu olacak. Bu sezonun her bölümü duygusal yoğunluk ve sürprizlerle dolu olacak. Hazırsanız bu derin ve etkileyici yolculuğa çıkmaya başlayalım. Öncelikle Seyran'ın sağlık sorunları bu sezonun odak noktasında olacak. Seyran, yaşadığı sağlık problemleriyle mücadele ederken Ferit'in ona olan desteği ve sevgisi bu zor zamanlarda onun en büyük gücü olacak. Ferit, Seyran'a olan bağlılığını her fırsatta göstererek ikilinin arasındaki romantik bağları daha da güçlendirecek. Seyran ve Ferit'in bu duygusal ve destek dolu ilişkisi sezon boyunca izleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkaracak ve pek çok unutulmaz an yaşatacak. Diziye yeni katılacak oyuncular hikayeye yeni bir soluk ve heyecan katacak. Bu yeni karakterler mevcut hikaye çizgisine nasıl entegre olacakları ve diğer karakterlerle olan etkileşimleriyle hikayeye taze bir bakış açısı getirecek. Yeni oyuncuların kimler olduğu ve karakter detayları ise çok yakında dizinin resmi sosyal medya hesaplarından duyurulacak. Bu yüzden gözlerinizi sosyal medyadan ayırmayın. Orhan bu sezon daha fazla ön planda olacak ve Ferit'e hem iş hem de özel hayatında büyük destek olacak. Orhan'ın artan rolü, onun karakterinin daha derinlemesine işlenmesini sağlayacak ve izleyicilere Orhan'ın daha önce görülmemiş yönlerini gösterme fırsatı verecek. Orhan'ın sağladığı destek, Ferit ve Seyran'ın üzerindeki yükü hafifletecek ve onların karşılaştıkları zorluklarla başa çıkmalarına yardımcı olacak. Abidin ise yeni bir hayat yolculuğuna çıkacak ve bu süreçte kendini keşfetme fırsatı bulacak. Abidin'in bu yeni başlangıcı, onun karakter gelişiminde yeni bir sayfa açacak ve izleyicilere onun daha önce görülmemiş yönlerini sunacak. Abidin'in bu yolculuğu, dizinin geneline yeni bir boyut katacak ve izleyicilerin merakını sürekli canlı tutacak. Pelin'in ise Ferit'in peşini bırakmaması sezonun kritik gelişmelerinden biri olacak. Pelin'in Ferit'e olan saplantılı ilgisi, Seyran ve Ferit'in ilişkisinde yeni gerilimlere yol açacak. Bu durum, dizideki çatışma ve karmaşayı artıracak, hikayeyi daha da ilginç ve tahmin edilemez hale getirecek. Pelin'in bu takıntısı, sezonun ilerleyen bölümlerinde nasıl sonuçlar doğuracak, hep birlikte göreceğiz. Yeni sezonda dizinin hikayesi daha da derinleşecek ve karakterler arasındaki etkileşimler izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Sürprizlerle dolu bu sezon, geçmiş sezonlar kadar etkileyici ve sürükleyici olmaya devam edecek. Bu duygu yüklü ve heyecan dolu yeni sezonu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.